Okumak için gidiyor fakat çok ilginç bir şekilde kayboluyor. Şimdi ailesinin gözü kulağı tabii dört gündür yoğun bir çalışma yapılıyor. Rojin'i bulmak için Van'da, Van Gölü'nün etrafında ekipler çok yoğun bir şekilde, özel bir ekip de çalışıyor, çalışıyor onu biliyorum. Rojin Kabaiş kaybolmadan üç gün önce üniversiteye geliyor. Yani daha yeni üniversiteye geliyor. E, yurda yerleşiyor. Hatta babasının görüntüleri var. E, babası işte Nizamettin Bey kızını yurda doğru uğurluyor. Sonra arkasından da Rojin annesiyle on bir dakikalık bir telefon e, görüntülü konuşma e, konuştuktan sonra sevgili Rojin'den hiçbir şekilde ailesi haber alamıyor.
Elleriyle üniversiteye getirdiği kızı kayıplara karıştı.
Ee, kızım ben onu getirdim zaten buraya çarşamba günü, cuma günü bu olay oldu. Cuma günü e, gece boyunca yurda gitmiyor.
Evet.
Ondan sonra sabah da aramıyorlar bizi. Öğleye doğru beni aradı yurt. E, telefonu açtım, baktım yurtta e, telefon geldi. Dedi ki bu, bu gece kızın gelmemiş yurda.
Aha.
Haberin var mı? Belki bir akrabanın evine gitmiş. Ya dedim hayır. Siz niye daha önce erken haber vermediniz?
Evet.
E, dedi biz demiş ki belki bir akrabanın evine gitmiş. Dedim öyle bir şey yok, hayır. İki gün de okula gitmiş, iki üç gün.
Ha, gitmiş.
Çarşamba günü beraber ben onu getirdim, bıraktım, buraya teslim ettim. Video da var, hatta çektim.
Evet.
Cuma günü e, o gece gitmemiş okula, e, yat, yatmaya gitmemiş yani.
Aha.
Öbürsü gün ondan sonra beni aradılar, öğleye doğru dedi ola böyle bir durum vardır. Çocuğum bu gece yurda gelmemiş. Sizin haberiniz var mı yok mu? Ben de dedim ki benim haberim nerede vardır? Ben size teslim ettim çocuğumu. Bir gece boyunca gelmemiş, siz niye daha erken müdahale etmediniz?
Hı hı.
Çocuğu arayaydınız, karakolu arayaydınız, beni arayaydınız. on yedi saat ara geliyor, ondan sonra bize haber veriyorlar yani.
Ya on yedi saat sonra mı ya size haber veriyorlar?
Evet, evet.
Genç kızın eşyaları göl kenarında bulundu.
Ondan sonra e, iki tane başka öğrenci geliyor gezmeye, sahil kenarında telefonuyla kulaklığı, bir tane kek, bir de su, dört parça eşyası orada görüyorlar.
Evet.
Onlar götürüyor, yurda teslim ediyor. Ondan sonra bunlar ayırıyor. Diyor ki e, Rojin kayıptır.
Bir tane pet şişe var.
Evet.
Yanında cep telefonu var.
Evet.
Yanında yanında kulaklık var ve yanında da aldığı kek var.
Kulaklık var. Kek var. Aynen dört parça.
Marketten aldığı kek var. O dört tanesini böyle yan yana, eşyalarını ve düzenli bir şekilde yan yana koymuş.
Evet.
Arkasından da Van Gölü'nde esrarengiz bir şekilde sırra kadem basmış yani.
Orada kaybolmuş.
Yani hiç böyle hiç aklınıza şu, yani kızınız ya o bölgedeki birileri tarafından mı e, kaçırıldığını düşünüyorsunuz? Sizin fikriniz öyle mi Nizamettin Beyciğim?
Olabilir yani, insanın aklına her türlü soru işareti geliyor. Çünkü orada çıkış noktası vardı daha tel orada e, deniz çekilmiş, tel yoktu daha.
Babası Rojin'i işte böyle uğurladı.
Kızınızı böyle üniversiteye e, teslim ediyorsunuz, yurda teslim ediyorsunuz. E, Nizamettin Bey'in sevgili kızı e, Rojin'i e, uğurladığı anlar bir ekranlarınıza gelsin lütfen.
Haydi xatirê te. Ma rojîna ma çû bîra. Wala têla da. Kete ber te xêrê be. Haydi xatirê te.
Rojin kaybolmadan önce annesiyle ne konuştu?
Saat on sekiz on sekiz on dokuzda eşiniz, e, annesi e, Aygül Hanım galiba, e, hanımefendinin adı Aygül mü eşinizin adı?
Evet.
Evet, Aygül Hanım kızıyla görüntülü konuşuyor yaklaşık on bir dakika. Doğru mu?
Annesi zaten günde iki üç sefer onu arıyordu, konuşuyordu onunla.
Evet.
E, o günde o esnada e, yemekten çıkarken yine onu arıyor, onunla konuşuyor, görüntülü on bir dakika sürüyor.
Evet.
Hal hatırını soruyor. Çocuk diyor ki ben markete gideceğim, alacağım, döneceğim.
Hı hı.
Anası da diyor kızım erken dönersin, karanlıktır. Konuşmalar da bu şekilde.
Kendi hayatına son vermiş olsa diyelim, o terlikler en azından su yüzüne çıkardı. Yani suya e, dolayısıyla e, dolayısıyla kızımızın boğulmuş olma ihtimali ya da e, yani başı döndü suya girdi diyelim, ayağa kalkar.
Evet doğrudur. Doğrudur.
Zaten dizlerine falan beline geliyordur maksimum. E, diyelim hayatına son verdi, o terlikler hafif terlikler yukarı doğru çıkar.
Evet.
E, dolayısıyla o
Evet aynen çıkardı, çıkardı.
siz bizi nereye götürüyorsunuz? Ben bir anlatın bize nereye götürdüğünüzü, ben de öğreneyim.
Şimdi biz telin kenarına geçip gideceğiz. Orada hani çocuğun telefonu kaybolduğu yer, bir de orada geçit vardır. Herkes oradan geçebilir.
Onu bir gösterirseniz çok önemli. Orada e, o geçitten şimdi baba bir çok teşekkür ederim Nizamettin Bey.
Aynen. Aynen.
Bütün kızınıza.
Ben şu anda çok acı çekiyorum. Ben kızıma sesleniyorum. Kızım senden rica ediyorum. Sen neredeysen beni ara, beni ben yani düşün bir bak. Benim hal, ben ne haldeyim. Gör ona göre e, gel biz seni göre daha son verek bu acıya.
Tamam. Tamam, devam edelim lütfen. Kızına seslendi.
Tamam hocam.
Kızına seslendi. Kızına seslenmek istedi. Ee, tamam, devam edelim lütfen.
Tamam.
Şimdi kızınız
Onun gittiği yere doğru gidiyoruz hocam.
bu yolda mı yürümüş Nizamettin Bey? E, aşağı mı inmiş olabilir? Tabii çakıl taşları.
Evet, buradan doğru aşağı inmiş.
Ha. Aşağı inmiş.
Aş- aşağı inmiş. Buradan gelmiş bu şekilde e, oralar bataklıktır. Bu tarafta bataklıktır. Tel örgü de buraya kadar geliyor. İşte görüyorsunuz tel örgü.
Ha, oradan geçiş var ki Nizamettin Bey.
Var hocam, geçiş var.
Aa.
Ne olursa burada olmuş zaten. Aa, çocuk gelmiş, telefonu a, a, buradan gördüm.
Sevgili Veysi İpek bize Diyarbakır'da evinin orada e, elde ettiği bilgileri e, bizimle paylaşsın. Habertürk Diyarbakır e, temsilcisi. Veysi, söyler misin? Şu anda evin önünde misin sen? Bize ne aktaracaksın?
Evet, Attan Sokak, Attan Apartmanı'nın önündeyiz. B bloğun önündeyiz. Dördüncü katta evlerin olduğunu söyleyelim. Bir taraftan kameraman arkadaşım İbrahim Halil Bayram bu evi gösterirken ben detayları da sizinle paylaşayım. En son olarak annesiyle görüştükten sonra e, bu e, kaybolduğu nokta, kör nokta, kameraların görmediği kör noktaya geldiği söyleniyor. Yine aile fertleri de görüşmüş o on bir dakikalık görüşme içerisinde, ancak başka biri daha e, görüşme esnasında olduğunu söyleyelim ki. Ancak burada bir komşuları e, dün telefonla karakoldan aranarak ifadeye çağrıldı. E, bu noktada en son kendisini arandığını, yani Rojin'in bu telefondan arandığı iddiası vardı. İfadeye çağrıldı. Bugün ifadeye işlemleri için karakola gittiğini söyleyebiliriz. Ev Şehitlik Mahallesi'nde, Şehitlik Mahallesi'ndeyiz. O çocukla bir ilgisi olmadığını söylüyor. Hem komşuları hem akrabaları hem kardeşleri. Ee, çocuk da neden arandığını, çocuğun da Kıbrıs'ta okul okuduğunu, üniversite okuduğunu söylüyorlar. E, Rojin'in onunla bir bağının bulunmadığını söylüyor, tanışmadıklarını söylüyor. Ancak Rojin bu telefon numarasından aranmış. H T S kayıtlarında bu numara çıkmış. Bu nedenden dolayı da ifadeye çağrıldığı söyleniyor. En son olarak da görüştüğü kişi ailesi değil, e, bu numara olduğu kaydediliyor ki güvenlik kamerası görüntülerinde de bulunduğu noktaya kadar ulaşıyor. Daha sonra da o noktada yurttaki arkadaşına mesaj atıyor. Ben biraz oturacağım, sahil kenarında oturacağım, daha sonra çıkacağım, ama arkadaşı saat yirmide fark ediyor, uyuyakalmış. E, bu noktada on sekiz elli yedide mesaj attığı söyleniyor.
Rojin'i en son arayan üniversiteli genç kim?
Bir kişi çok önemli.
Evet.
Kıbrıs'taki bir öğrenciyle telefon görüşmesi mi gerçekleştiriyor? Bir erkekle, öğrenciyle.
Komşusu aynı zamanda ama uzun süredir burada değil. Bir öğrencinin aradığı, yani H T S kayıtlarında kendisinin görüşüp görüşmediğini değil.
H T S'ye göre bir öğrenci arıyor onu.
O çocuk da ifadeyi gitmiş ancak Evet, yani komşuları komşuları olduğu e, kaydedilen bir e, Yenişehir İlçe e, Emniyet Müdürlüğü'ne giderek ifade verdi. Burada karakolda ifade verdiğini söyleyelim.
Hı hı.
E, ancak hem ailesi hem komşuları e, çocuğun yeni geldiğini söylüyorlar. E, dört yıldır burada olmadı, Kıbrıs'ta okuduğunu söylüyorlar. E, neden aranmış olabilir, çocuğun neden aradığını da aslında merak ediyorlar. Ancak dediğim gibi karakola dün ifade için çağrılmış, bugün de ifade işlemi için e, davet edilmiş, gitmiş e, ifade vermeye. Şu an itibariyle de tabii biz aşağıda aslında uğradık o eve de soralım diye. Evde kimse olmadığını gördük, yani kapıyı çaldık, kimse kapıyı açmadı.
Teşekkürler Veysi'cim. Ee, sağ olasın verdiğin çok özel bilgi için. Ee, bir telefon en son annesinden sonra Veysi İpek özel bir bilgiyi vazgeçmede bizlerle paylaştı. Dedi ki bir telefon görüşmesi var. Bir komşusu ama çocuk da bu telefon görüşmesini yalanlıyor. En azından bu bile kızımızın e, yani inşallah sağ salim e, ailesiyle kavuşacaktır. Buna yürekten inanıyorum.
Sana feryat ediyorum, ne olur çık gel, yapamıyorum.
Hayatları kabus oldu.
Son çarem Didem Aslan, ne olur kızımı gösterin bana.
Altı yıldır kızlarını göremiyorlar.
Her şey o düğünle başladı. Kabusumuz oldular.
Kızları Yaprağı göremeyen anne ve babanın çok konuşulacak isyanı.
Burada da kızıma sesleniyorum. Kesinlikle kendini yalnız hissetmesin.
yirmi üç yaşındaki Yaprak'ın hayatı tehlikede mi?
Hayatımdan da şüpheliyim.
Her zaman ben senin arkandayım. Ne olursa olsun.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Yani planlanmış çünkü. Belli oluyor çünkü.
İlişkisi olduğunu, işte Utku'nun karısıyla Feride'yle ilişkisi olduğunu bilmiyordum. Hatta o sırada karnında taşıdığı çocuğun da senin kocandan olup olmadığı tartışmaları var. Evine gelip çıkıyor ve bu ilişkiyi gerçekten ama gerçekten sen bilmiyor muydun?
Gerçekten bilmiyordum Didem Hanım.
Ama
Bilseydim zaten onları evime girmelerine müsaade etmezdim.
ama aile herkes biliyor aslında, sevgi senin dışında.
Ya herkesin bilmesi abisine söylemişler işte. Abisine duyurmuşlar.
Hı.
Abisi biliyormuş.
Abisi, abisi de bunu, Muhammed de buna inanmamış mı yani?
Hayır, o abisi sordum diyor. Abisi ben hani Burhan'a sordum diyor.
Hı hı.
Ya benim yuvamı evimi karıştırırsın söylersen hani sevgili annemin kulağına gitmesin demiş abisine Burhan. Abisi böyle söylüyor.
Burhan'ın ölümündeki sır dolu iki dakika.
Ee, senin eltin Necla Hanım canlı yayında, bir Necla Hanım'la bir konuşalım. Ee, Murat'ı bir görelim. Murat şu anda, şimdi bak dün akşam şunu konuştuk biz. Ee, dünkü yayında. Şimdi sen arıyorsun.
E, kaynını e, on kaçta sıfır bir elli ikide arıyorsun. Sonra sıfır bir elli dörtte de iki dakika sonra da senin kaynın Muhammed gidiyor, cesedi hemen buluyor. iki dakikada yüz on ikiyi arıyor.
İki dakika sonra beni arıyor. Geri. Tekrar biz onunla konuşuyoruz. Benle iki defa konuşuyor. İki defa araması var.
Ee, senin de canım benim sıfır bir ellide ve sıfır bir elli ikide görüşmesi var. yüz on ikiyi aradığı saat sıfır bir elli dört.
Ha, tamam.
Tamam. Yani bir insan iki dakika içinde üstünü giyinip böyle şey yapıp hemen gidemez bu. En azından dört beş dakika geçmesi lazım. Ee, senin kaynının, e, Eltin daha doğrusu, o sırada evde.
Elti Necla olay gecesini anlattı.
Aldı telefonu. Ben o kim diye sordum. Sevgi aradı dedi.
Hı hı.
Ondan sonra işte Burhan gelmedi diyerekten e, abisi dedi. O da kalktı zaten. Üstünde e, aşofmanı vardı altında.
Hı hı.
Üstünde de zaten kısa kolu yerde yatmış. Bir tane kısa kollusuyla yatıyordu devamlı. Onu, o vardı. Çıktı odadan.
Eşofmanla mı yatıyordu senin eşin? Uyuyor muydu o sırada yani? Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Evet uyuyordu diyoruz Didem, işte Didem Hanım uyuyordu. Sonra buraya lavaboya geldi. Yüzünü yıkadı hemen çıktı.
Birisi bir misafirliğe gitmişsin. Kimin evine gittiniz?
Kızılca'da benim hastane arkadaşım var. Onun doğum gününe gittik biz.
Tamam, doğum gününe gittiğinizde eşinizle aynı ortamdayken neden birbirinize e, mesaj atıyorsunuz? S M S.
Didem Hanım bize e, iki tane erkek balkonda oturuyordu. Tütün içiyorlardı.
Evet.
Ee, arkadaşımın bir arkadaşı daha geldi doğum gününe. Biz iki tane pastayla orada doğum günü yaptık.
Tamam.
Hatta o arkadaşımı da bağlatabilirim yani.
Peki ama o sırada aynı ortamdaysan sen eşinle neden e, şimdi e, şeyle konuşuyorsun? Birbirinize mesaj atıyorsunuz. Aynı yerdesiniz zaten. Ne gerek var mesaj atmanıza?
Didem Hanım onlar balkondaydılar.
Ne dedi sana mesaj atıp?
Erdem Bey'le.
Sana mesaj atıp ne de, sana mesaj atıp ne dedi?
Efendim? Kalkalım diye mesaj attı.
Kalkalım diye mesaj attı. Kaç kez mesaj attı?
Evet. Valla iki kere attı herhalde bildiğime göre.
Bir, ke bir kez kalkalım dedi. Sen ne yazdın?
Tamam yazmışımdır.
Sevginin aldatıldığını Burhan ölünce öğrendik.
Yani şeyi aldatıyormuş, sevgiyi aldatıyormuş. Sen bunu biliyor muydun?
Didem Hanım biz onu olay yerinde öğrendik. Hep beraber orada.
Olay yerinde. Olay yerinde nasıl öğrendin ya?
Orada insanlar hemen zaten konuşmaya başladılar. Hani bu bayanların şeyini mi öldü diye. Laflar geldi yani ya, cenaze günü.
Ha, pardon, cesedi bulduğunuzda, cesedi bulduğunuzda mı e, zaten bu kadınlar yüzünden öldü?
Evet.
E, o mu konuşun?
Evet öyle laflar hemen hemen yayıldı. O zaman orada hemen laflar yayıldı Didem Hanım.
H T S kayıtları abi Muhammed'in söylediklerini çürüttü.
Sen o gece bir kez, bir kez daha kayıtlara girsin diye söylüyorum.
Tamam.
Ee, sen o gece kocanın uyuduğuna emin misin?
Evet.
Uyuduğunu eminim Didem Hanım. Çünkü beraber yattık. Köpek getirdi. Köpeği beraber bağladık. Sonra eve çıktık yattık yani.
Peki e, Sevgi seni mi aradı, Muhammed'i mi aradı?
Yok, abisini aradı. Beni aramadı Didem Hanım.
Ama yine H T S kayıtlarına göre Necla, devletin kayıtlarına göre ve teknik bir bilgiyi ben sizlerle paylaşıyorum.
Evet.
Muhammed Karakuş o sırada hiç uyumuyor.
Tamam.
G S M'i sürekli meşgul, internet kullanımı da aktif. Yani olay gecesi senin kocan uyumuyor Necla'cığım.
Didem Hanım bizim zaten ev internetimiz olduğundan ben de hiç kapatmıyorum. Aktif oluyor devamlı.
Muhammed'in kullandığı cep telefonundaki internet aktif.
İki kardeş aynı kadınla mı görüşüyordu?
O zaman ikinizi de ilgilendiren bilgiyi de açıklayayım. Ondan sonra tekrar bu konuya dönelim.
Tamam.
Burhan, Sevgi'nin kocası ve senin kocan Muhammed iki eltisiniz.
Evet. Evet.
İki kardeş
Evet, eltiyiz.
aynı kadınla birlikte, bunu biliyor musunuz?
Kim?
Açıklayacağım şimdi ismini.
Didem Hanım onu, onu bize e, komutanlar da sordu. Onu bize komutanlar da sordu.
Ben açıklayayım. Kötü lakaplı Muhammed'in kız kardeşi. Gül, Gül, Gülmen, e, lakabı Gül, Gülmen, asıl adı, asıl adı Nuran.
Evet.
Didem Hanım o çok büyük bir iddia.
Ümmühan, Ümmühan.
O da Burhan zaten abla diyordu o kadına. Yani çok büyük bir iddia bu.
Çok büyük bir iddia. Ama çok önemli bir iddia.
Onu bize komutanlar sordu Didem Hanım. Bizde öyle bir şey yok dedi komutanlara.
Kim? Burhan mı abla diyordu? Kim söyle?
Yaşar komutanlar
Burhan abla diyordu çünkü Burhan'dan çok büyük yani o kadın.
Bir dakika. Yani bu Nuran denen kadın Burhan'dan, şey, kocandan çok mu büyük?
Evet.
Ama
Yengemle neredeyse yengemle yaşatır belki de bilmiyorum da yaşına. Büyük yani.
ama iki kardeş, kötü lakaplı Muhammed'in kız kardeşi olan, e, lakabı Gülmen olan, asıl adı Nuran olan kadınla hem senin kocan Burhan hem de Necla'nın kocası.
büyük herhalde. Nuran değil Didem Hanım, Ümmühan onun adı.
Ha, tanıyorsunuz siz bu kadını.
Komşumuz bizim köyden.
Evet, bizim köyden o da.
Evli mi?
Evli.
Nasıl ya?
O bir, bir kere bize denize gitti Didem Hanım.
Evli bir kadın o. Çocukları var kadının.
Burhan, Burhan götürdü bizi. O olaydan sonra çıkarttılar bu isimleri onlarla.
Kim sizi oraya götürdü? Ee, ve...
Bir kere biz denize gittik Didem Hanım. Ee, bu kadın da e,
Rahmetli kayınım bizi Burhan şeye götürdü, denize getirdi. Bizim arabamız, önceki arabamız büyüktü.
Evet.
Onunla kızını da aldık biz. O, o şeyden sonra çıktı bu laflar. Ama bayağı oluyor bu olaydan üç dört sene önce oluyor, gittik yani.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Sadece bu...
Eltim de bilir bak, sorabilirsiniz.
denize gitmiştik bir kere bir, beraber.
Yani siz ikiniz de kocanızdan çok mu eminsiniz? Hadi sen.
Ya ben
Sen emin değilsin Sevgi. Artık aldatıldığı ortada yani. Feride de e, şeylerde, kayıtlarda, verdiği şeylerde, ifadelerde ilişkiyi kabul ediyor. Gamze de ilişkiyi kabul ediyor.
onlar evet
Didem Hanım biz eminiz, eminiz demiyoruz ama laflar çıktı yani. Yo, onlar da yok dedi, biz öyle şey yaptık hani.
E, ben size bu iddiayı söyleyeyim. E, bu çok önemli bir iddia. Aynı kadınla. E, Ümmühan peki evli mi gerçekten o sırada ya?
Evet.
Evli Didem Hanım, onun benden neredeyse benim çocuklarımdan büyük çocukları var kadının.
Peki niye size yani kızını ve kadını alıp...
Didem Hanım o bizle bir kere denize geldi. O laf öyle çıktı.
Evet.
Ben, benim kulağıma geldi o. Ben eşime sordum. Öyle bir şey yok dedi. Ama Burhan'ı Burhan'ı bu şeylerde çıkarttılar. Ama Burhan getirmişti bizi denize.
Yani çok özür dilerim ama hanımlar çok özür dilerim ama aldatılan şey aldatan erkek bugüne kadar ne zaman kabul etmiş?
Abi Muhammed hakkında akıl almaz iddia.
İddialara göre Muhammed, bunu nasıl sorayım ya?
Evet.
Soracağım vallahi. Yani çünkü bir cinayetin nedeni olmalı. Muhammed dayısının hanımıyla yani yengesiyle berabermiş.
Didem Hanım geçen programda söylediler onu. Onu da biliyorum ben.
Geçen programda konuşuldu.
Biliyorum da hayır, bu Dilek'le birlikte olduğunu biliyor musunuz siz?
Konuşuldu.
Yengesiyle beraber mi Necla senin?
Didem Hanım bu sefer bu sefer de Aysel Hanım'ı dediler ama Aslı var ama yok. Yok diyor. Zaten Aysel Hanım'ın
Didem Hanım
Peki geçen gün
evine gitmişliği yok.
diğer programda
ge- geçen gün
E, bize
konuşulmuş.
bazı bir dakika bir dakika geçen gün bazı iddialar gündeme gelince sen bir evi terk etmişsin Necla.
gelmişliği yok.
Neden?
Kızdım tabii Didem Hanım. Herkese rezil ettiniz bize diye kızdım.